Elif nerede?
Yok.
Tabii ki yok. Kahramanla beraberdim. Nereye gittiler söyle çabuk.
Bilmiyorum. Bilsem de söylemem.
Sırf parası için kocamı ayartmaya çalışıyorsunuz. Sen, annen, ablan. Hepiniz bu oyunun içindesiniz biliyorum. Ama unutun, kocamı size emretmeyeceğim.
Sizin paranızda gözümüz yok bizim. Ablama da anneme de hakaret edemezsiniz. Kahraman abi ablamı seviyor. Ablam da onu. Hiçbir şey yapamazsınız.
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Haddini bil.
Git buradan, bir daha da gelme.
Aç kapıyı. Aç. Nerede Elif? Nazlı. Aç kapıyı. Nazlı.
Ziya Bey, bundan sonra yüzüme hiç mi bakmayacaksın?
Bunca olandan sonra ben senin yüzüne baksam bile sen benim yüzüme bakabilecek misin Kıymet Hanım?
Çocuk yaşındaydım gelinin olduğumda. Yanında büyüdüm. Birlikte göğüsledik bu hayatı. Destek oldum sana. Hep yanında oldum. Gül gibi evlatlar, torunlar verdim sana.
Öyle. Mevlam evlatlar verdi, mürüvvetlerini gösterdi çok şükür.
Ama şimdi benden yüz çeviriyorsun Ziya Bey. Bunca yıllık yoldaşından. Çok gücüme gidiyor Ziya Bey. Eğer hatam varsa affetmek Allah'a mahsus. Ziya Bey, ne olur benden yüz çevirme. Gülen yüzünü, merhametini esirgeme. Ne olur yüzümü soldurma benim.
Haklısın Kıymet Hanım.
Hiçbir zaman gücünü, desteğini benden esirgemedin. Bir an olsun gözüm arkada kalmadı. Kıymet var dedim. Evimin anası, direği. Lakin bir şey fark ettim Kıymet Hanım. Ben bu kadar sana teslim etmeseymişim çocuklarımın hayatını.
Deme böyle. Ne olur böyle deme Ziya Bey, ne olur.
Meğer o çok güvendiğim hayat ortağım başka türlü düşünürmüş. Başka türlü hareket edermiş. Bak şu evin haline. Hani nerede çocuklarım? Nerede o neşeli yemek sofraları?
Ziya Bey, inan böyle olsun istemedim. Ben o sofralar daha da dolup taşsın diye yaptım ne yaptıysam.
Ama tarumar olduk. Bütün bunların müsebbibi sensin. Neticelerine de katlanmak zorundasın. Bu ceza olsun diye değil, hakikaten gönül koyduğum için, kızdığım için değil, kırgın olduğum için. Çocukların hatırına aynı çatı altında kalacağız. Ama hiçbir şeye müdahale etmeyeceksin.
Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden Elif. Eğer ben de kıymet Yörükhansam bunu da senin yanına koymayacağım. Koymayacağım. Ahdim olsun.
Bekleme artık, git sen.
Tamam sen gir, ben giderim. Güzel bir gündü. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Nazlı.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk. Annem yattı mı? Çok kızmadı bana değil mi geç kaldım diye?
Biraz söylendi ama uyudu sonra. Ee, nasıl geçti? Ne yaptınız? Kahraman abi çok romantik değil mi?
Öyle. Çok güzeldi Nazlı. Hiç bitmesin istedim.
Yüzün ilk defa böyle gülüyor.
Senin sayende. Sen olmasaydın bunların hiçbiri olmazdı.
Bence ne olursa olsun aşıklar ayrılmazlar. Ben olmasam da siz ayrılmazdınız ki.
Canım benim. Nazlı. Ben yokken Yörükanlardan kimse geldi mi annemle konuşmaya? Yani Kıymet Hanım, başka biri ya da Kerem. Ha? Kahraman.
Mahvedeceğim hepsini. Perişan edeceğim.
Hayır arkadaş, bakıcı mıyız şoför mü belli değil. Ayarını bilmiyorsan ne demeye bu kadar içiyorsun?
Üf. Kullanırım ben.
Gece gece başıma bela olma, otur oturduğun yerde. Hem bana atar yapacağına git kocandan al hıncını. Nereye gidiyoruz?
Anneme gidelim.
Vallahi babana bravo. O kadar gönderdi anneni. Sonra da kahramanın tek bir lafıyla hop hemen yuttu bütün dediklerini.
Ya kahramanın lafından değil o. Üf, annemi çok sevdiğinden. Ya ben arayacaktım aslında annemi. Aratmadın bana. Bak şimdi bütün partiyi annemin gözünde kahraman topladı. Yüce evlat yine kahraman oldu.
Ee, has evlat tabii.
Ya sen bakma onların öyle davrandığına. Tabii hala şoktalar onlar. Yakında idrakleri yerine gelir. Görürler kahramanın çevirdiği dümenleri.
Annen de masum değil yalnız. Bugün Defne ile birbirlerine girdiler. Böyle üstü kapalı manalı manalı konuşmalar. Yani kesin bilmediğimiz neler neler dönüyor.
Ya boş ver şimdi sen Defne'yi ya. O yaralı aslan sağa sola saldırıyor işte.
Yok kesin üstü kapalı bir şeyler var. Ama eğer ben de Şükran'sam bunu bulur çıkarırım ortaya.
Tamam hayatım.
En sevdiğim renk beyaz. Ama maviyi de severim.
Akdeniz. Bizim oralar gibi ha.
Aynen öyle. Başına gelebilir.
Dur yapma.
Defne Hanım, Kahraman Bey yok.
Dert değil, beklerim.
Bugün şirkete gelmeyecekler.
Neden? Toplantıları yok mu?
İptal etti.
Kahraman nereye gitti?
Bilmiyorum Defne Hanım.
Bal gibi biliyorsun, söyle. Nerede kahraman? Bak söylemezsen çok kötü olacak.
Söyleyemem Defne Hanım. Kahraman Bey'in kesin talimatı var.
Seni kovuyorum.
Ne kadar güzel bir yer burası.
Beğendin mi?
Çok.
İyi. O zaman dinlen biraz. Bugün sürprizlerle dolu bir gün.
Kahraman ya sen hep benim yüzümden işinden ol.
Ben şu an olmak istediğim yerde. Senin yanında. İyi, gel o zaman. Günün tadını çıkaralım. Hadi. Evet. Günün ilk sürprizi bu. Güne güzel bir film izleyerek başlayacağız.
Bu saatte mi?
Evet.
Kahraman sen delisin.
Evet. Hem deli hem de aşık. Güzel bir film bizim yorgunluğumuzu alır. Uzun yoldan geldik. Gel.
Hazır mısın?
Ne seyredeceğiz peki?
İçinde hem aşk hem acı hem de fedakarlığı barındıran güzel bir film.
Şaka yapıyorsun. İyi de ben filmin adını söylemedim sana. Yani o gün sadece konusunu hatırladım.
İpuçlarını takip etmek de üstüme yoktur. Bu bir.
Peki nasıl tahmin ettin?
İstihbaratım kuvvetlidir. Bu da iki. Duyduğuma göre bu filmin her karesini ezbere biliyormuşsun. Defalarca izlemişsin.
Neredeymiş kocam, buldun mu?
Buldum.
Oraya mı?
Evet. Yine beraberler. Hiç zaman kaybetmiyorlar. Allah ikisini de kahretsin.
Diyelim ki buldun onlar. Ne yapacaksın? Hı? Ne diyeceksin kocana? Bırak onu beni sev mi diyeceksin? Bıkmadın mı aynı şeyleri duymaktan? Al bak, kötü olma yine. E adres falan var mı? Nereye gidiyoruz?
Dünkü çay bahçesine gidelim.
Be normal and polite to wish me good evening.
You seemed engaged.
You look pale.
I am well.
What have you been doing while I've been away?
Teaching Adele.
You're depressed. What's the meaning of this? Your eyes are full. What is it?
There's a gentleman to see you, sir. From Spanish Town.
Durur musun şurada?
Hayırdır, neden durduk?
Çilek çıkmış. Canım çekti. Alır mısın bir kilo?
Turfandadır, dünyanın parasını ister şimdi.
İtiraz etme sen.
Kolay gelsin. Çileğin kilosu ne kadar? İki kilo vermem. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler. Lan İbrahim, kafana sıçayım. Ne diye uydun bu manyağa lan, ne diye?
Efendim?
Senin bu kızın manyağın önde gideni ha. Yetti. Başımı belaya soktu yine.
Neler oluyor İbrahim? Defne nerede?
Kızın kirişi kırdı. Arabadan silahımı aldı, sırra kadem bastı.
Aa, nasıl olur? Neden? Ne oldu ki peki?
Derdi gücü kocası. Elif'le birlikte olduğunu öğrendi galiba. Şimdi ne yapar bilmem.
Allah'ım olamaz.
Oldu vallahi. Artık televizyonda duyarsın.
Bir delilik yapmasın Allah'ım ne olur.
Defne nerede olduklarını öğrendi, beni oyuna getirdi. Telefonu da kapalı. Artık ne yapar bilmem.
Onu bulman lazım İbrahim.
İyi, emredersin.
Excluded from every glimpse of what is bright. I have known you, Mister Rochester, and it strikes me with anguish to be torn from you.
Then why must you leave?
Because of your wife.
I have no wife.
But you are to be married.
Jane, you must stay.
I become nothing to you. Am I a machine without feelings? Do you think that because I am poor,
A dream.
Uf. Tamam artık ağlama ya. Film bu.
Film bitti ama ben hala ağlıyorum.
Yani çok acı çektiler ama sonu iyiydi. Gerçi benim de gözlerim doldu da.
Kahraman. Biz hiç acı çekmeyeceğiz öyle değil mi?
Bak bugünden sonra kötü düşünmeyi yasaklıyorum. Tamam mı? Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Acaba seni yine kaçırsam mı diyorum.
Bu sefer itiraz etme.
Hadi o zaman.
Efendim. Evet benim. Öyle mi? Ne zaman geldi? Herhangi bir sorun yok değil mi? Ne? Emin misiniz?
Sen bana teknede hayal et Elif demiştin, hatırlıyor musun?
Evet.
Ben de hayal ettim.
Yani?
Senle bir hayatı hayal ettim. Bir evimiz var kocaman avlusu olan. Bahçesinde nar ağaçları, sardunyalar, toprak, sen, ben. Ben avluya bir masa koyuyorum. Yemek yiyoruz.
Ne oldu, iyi misin?
Sonra birden bıraktım hayal kurmayı. O kadar ümitsizdim ki.
Hepsi geçti. Biliyorum çok zor günlerdi.
O karanlığın içinde güç aldığım tek şey bebeğimdi. Hep duvarlara çarpıyordum, önümü göremiyordum. Ama sonra sen geldin, dünyamı aydınlattın. İyi ki bizi bırakmadın kahraman. İyi ki.
Bak Nilgün, seni de anlıyorum ama benim kahramana ulaşmam gerek.
Ama Kahraman Bey'in kesin talimatı var.
Ölüm kalım meselesi olsa bile mi? Söz konusu olan kızımın hayatı, sağlığı. Şimdi bana nerede olduğunu söylemezsen bunun için hayatın boyunca pişmanlık duyabilirsin, anladın mı? Şimdi lütfen söyle. Kahraman nerede?
Alo.
Dinle. Kahramanların nerede olduğunu öğrendim. Hemen yalıya gel, gidiyoruz.
Tamam geliyorum. Lan İbrahim. Mapusluk daha rahattı şerefsizim.
Çok güzel öyle değil mi?
Çok. Hadi gidelim. Üşüyeceksin, hava serinledi.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Hala kapalı mı telefonu?
Kapalı. Yetişemeyeceğiz. Ah kötü bir şey olmasın Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur.
Kahraman. Sana da çay yaptım. Yola çıkmadan içmek ister misin?
İçerim tabii ki. İki dakikaya geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Senden nefret ediyorum Elif.
Sakın Defne, sakın yapma.
Bırak anne. Öldüreceğim o yılanı.
Defne hayır dedim.
Neden izin vermiyorsun anne? O kız yaşamayı hak etmiyor.
Elif zerre kadar umurumda değil.
Benim umurumda ama. Benim kocamı çaldı benden. Buna izin veremem anne.